Bir de konuya girmeden önce şunu söylemem gerekiyor. Bu aralar çok fazla seyircimle tanıştım. Gerek internetten gerek yüz yüze olarak. Oğlum siz bayağı tatlı insanlarsınız ha. Bunu size yalakalık olarak söylemiyorum bu arada. Seyircimin çoğuyla tek tek gurur duydum lan. Bayağı tatlı insanlar varmış beni takip eden. Çok mutlu oldum bu duruma. Kendimi bir garip hissettim. İyi bir şeyi başarmış gibi hissettim durduk yere. Yine saçma bir haberle karşınızdayım. Bayağı saçma ama daha önce de benzer şeyleri işlediğimizi <laughs> düşünüyorum. O yüzden bazı şeyleri tekrar tekrar konuşmuş olacak gibi olacağım. Haberi bazılarınız görmüştür zaten. Instagram fenomeni babasının tabutunun önünde poz verdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde Instagram fenomeni bir kadının emekli asker olan babasının açık tabutunun önünde durup poz vermesi takipçilerinin tepkisini çekti. Nasıl bir poz derseniz bildiğiniz model bir poz. Şu çok kullanılan bir poz var ya, götü arkaya atıyorsun, göğüsler öne çıkıyor. Seksapel bir poz vardır. O pozlardan birini çekiyor. Zaten kapak fotoğrafında da büyük ihtimal koymuşumdur ben bunu. Bu tarz olayları o kadar çok işlemeye başladık ki artık bunlar bana normal gelmeye başlıyor. Hatta normal fotoğraf paylaşan insanlar artık bana anormal gelmeye başlıyor. Bu like bağımlısı insanlar beni saçma sapan hallere sokmaya başladı gerçekten. Ya sosyal medyaya gereğinden fazla anlamlar yüklediğimiz için artık insanlar buna dönüştü. Yani aslında bunun suçlusu biziz. Bunu yapan kadın değil. O da anlıyor ki artık sosyal medyadaki beğeni sayının, takipçi sayının gerçek hayatta seni gerçekten üst seviyelere taşıyabileceğini anlamış. Buradaki üst seviye dediğimde daha çok pahalı şeyleri giymek, pahalı tatillere çıkmak falan, belki zengin koca bulmak, zengin kadın bulmak. Aslında bir nevi bu kadının verdiği pozu biz veriyoruz. Hadi hepimiz demeyelim. Burada beni dinleyenlerin çoğunun bunları takip edeceğini düşünmüyorum zaten. Belki de ediyordur, bilemeyiz gerçi de. Daha çok normal insanların takip ettiğini düşünüyorum. Bazıları ise tamamen ahlak satmak için yapıyorlar bunu. Böyle dengesiz dengesiz insanları buluyoruz. Altına ahlak satıyoruz böyle. Hop bizden iyisi yok artık. Bu çok çok fazla bu arada. Başkalarına ahlak satarak kendimize ahlaklı görmeye başlıyoruz birden. Olur mu lan öyle bir şey? Bak ben burada doğru yanlışa ulaşmaya çalışan bir insanım ama bu benim doğru bir insan olduğumu da göstermez. Bunun farkındalığı yok bu ahlakçı tayfada. Ha bazı şeylerde fazla sert olabiliyorum. O da ne yaparsınız artık? İnsanlık suçuna karşı da çok sakin <laughs> kalamıyoruz maalesef. Animasyonlarda genelde küçükken yaptığım hoppalıkları falan anlatıyorum ya. Keko geliyor ahlak satmaya çalışıyor böyle. <laughs> Laf atanları bir araştırıyorsun. Özellikle adıyla soyadıyla internette yorum yapan insanlar için söylüyorum bunu. Çok basit araştırmayla çok rahat bulunabiliyorsunuz. Nerelere ne yorumlar atmışsınız. Bunlar çok rahat bulunabiliyor. Hani o yorumlarınızı ne videoların altında buluyorum ben. Yapmayın. Twitter'dakiler daha kolay tabii ki. Nerede ahlakçı Twitter'cı varsa beğenilere baktığınızda ne videolar var ne videolar. Konuya dönecek olursak kadın burada zaten amacına ulaştı.
Böyle bir şey yapmasının ana sebebi zaten birileri bunu konuşsun ki takipçi kasayım ve konuşuyoruz şu an. Ama bir yerde de dur demek lazım değil mi ya? Tamam, takipçi sayın, beğeni sayın, belki seni hayatta daha iyi yerlere götürebilir ama ne yolla gittiğin de önemli değil midir acaba? Bizimkiler yine iyi bu arada. Çok daha hırslı olan insanların yaşadığı ülkelerde çok daha beterleriyle karşılaşıyoruz. Amerika gibi, Avrupa'daki bazı ülkeler gibi. Çin, Japonya, oralarda da çok vardır. Bu bana hep saçma gelmiştir. Ben de farkındayım. Saçma sapan şeylere bulaşabilirim. Beni linç ederler ama bir yandan da bu linç edenler üzerinden çok fazla para kazanabilirim. Ama değer mi o paraya? Değer mi o takipçiye? Çünkü senden beklentileri de hep bu yönde olacak. Ve özellikle bazıları direkt kendi ismiyle ön planda oluyorlar. Seni saçma sapan triplerde olduğun için takip ediyorlarsa eskiye dönmen artık çok çok zorlaşıyor. Senden yine o beklentilere girmeye başlayacaklar ve diyelim ki normale dönmek istedin. O aynı kişiler beklenileni onlara vermedikçe sana küfür hakaret etmeye başlayacaklar, linç uygulayacaklar. Bazı kişiler de bunun kurgu olduğunu söylemiş. Belki de kurgudur. Ama benzer şeylerle de karşılaşıyoruz. Yani kurguysa sorun değil. Yapabilen çok insan var. Zaten bugün konuştuğumuz şey bir kadının babasının tabutunun önünde fotoğraf çekmesi değil. Onu çekebilmesi. Bu beni çok irrite ediyor. Bir zaman sonra bunlar da normalleşecek. Bu normalleştikten sonra artık daha çok ilgi çekmek için kim bilir neler yapmaya başlayacağız insanlık olarak. Mümkün mertebe bunlara prim vermemek gerekiyor ama ben de gelip burada konuyu anlatıyorum. Bu da ayrı bir olay tabii ki. Kısacası sonumuz ayrı ola diyelim. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.